Merhaba arkadaşlar, ben Orhun. Bugün sizlerle beraber e, Arduino'yu Python'da nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Bunun için yapmam, yapmamız gereken ilk şey PyCharm'ı açıp PyCharm'ın kendi terminaline bizim kullanacağımız PyFirmata kütüphanesini import etmek, yüklemek. Bunun için pip install PyFirmata yazıyoruz. Kendini kontrol ediyor. Ben de şimdi daha önceden yüklü olduğu için tekrar yükleyemiyor. Hali hazırda kullanılıyor diyor. Hali hazırda mevcut diyor. Biz bunu yaptıktan sonra bu kendini yükleyecek. Daha sonra Arduino tarafına geçiyoruz. Arduino tarafı için boş bir tane Arduino sayfası açıp şöyle göstereyim. Boş bir tane Arduino sayfası açıp buradan File Example, buradan Firmata'ya gelip Standart Firmata, Standart Firmata'yı seçtikten sonra Arduino kartımıza yüklüyoruz. Şu anda yükleniyor. Şu anda yükleme tamamlandı. Şimdi tekrar kodumuza geliyoruz. Sırayla size kodun çalışma mantığını basit olarak anlatacağım. İlk olarak Arduino ve Util'i kendi kullandığımız PyFirmata kütüphanesinden çekiyoruz ve kendi kodumuza import, import ediyoruz. Şu ikinci yazdığımı şu anlık kullanmaya gerek yok. Bu başka bir başka bir tarzda uygulama için. Daha sonra isteğe bağlı import time diyoruz. Bunu eğer ki L E D'ler arasında sleep veya delay yapacaksak time nokta sleep fonksiyonu kullanarak bunu gerçekleştirebiliyoruz. Daha sonra bizim board diye bir tane değişken tanımlıyoruz. Buna Arduino'yu tanıtıyoruz ve bizim Arduino'muz C O M dört portuna bağlı olduğu için C O M dört portuna ben buraya C O M port, C O M dört portu olacak şekilde değiştirdim. Burada daha sonra kullanmak istediğimiz şeyleri tanımlıyoruz. Ben bu projede temel amaç, temel olarak göstermek için bir tane L E D, bir tane servo, bir tane de potansiyometre kullanacağım. Potansiyometreden değerleri okuyacağım. Daha sonra servo ve L E D'e bunları aktaracağım. Şöyle ki L E D değişkenimi tanımladıktan sonra burada board nokta getPin diyoruz. Burada hangi pinden hangi pine hangi işlemi yapacağımızı belirtiyoruz. Ondan sonra tek tırnak içerisinde burada D iki nokta üzerinde iki nokta üst üste on İki nokta üst üste P. Şimdi bu şöyle şu anlama geliyor. Burada D dediği dijital bir input olduğunu bize belli ediyor. Ama örnek olarak burada servo ve L E D dijitalken burada pot-, potansiyometrenin bağlı olduğu pin, yani ben de burada sıfırıncı pin, bu analog olarak gözüküyor. Çünkü buradan gelecek veri türü analog bir veri. Bizim yollayacağımız veri de dijital veriler. Daha sonra burada pin numarasını belirliyoruz. Burada on gördüğünüz yer benim pin numaram. Yani benim L E D'im Arduino'da on numaralı pine, servom dokuz numaralı pine, potansiyometrem sıfır numaralı pine bağlı. <clears throat> Burada daha sonra son kısmına gel son kısma geldiğimiz zaman burada bir tane P değişkeni var. Bu P benim onuncu ve dokuzuncu porttan P W M sinyali çıkacağım anlamına geliyor. Bunu mesela şurada gördüğünüz zaman burada mesela sıfırıncı P pinin karşılığı I yazmış. I yazmışız. Burada input anlamına geliyor. Yani sıfırıncı pinden bir giriş olacağı anlamına geliyor. Aynı şekilde onuncu pini de input yaparsanız high ve high veya low değerlerini, yani sıfır veya bir değerlerini alırsınız. Bunun farklı kullanımları da var. Örnek olarak ben bunu dijital yaptığım zaman, D yaptığım zaman sadece, e, çık, sadece çıkış veriyor. Şöyle çıkış veriyor. Ya beş volt veriyor ya da ground sıfır voltta kalıyor. Veya bunu servo için özel şeyi var. Bunu S yaptığım zaman servo kontrol ediyor ama bu sefer giriş şeyini derece olarak girebiliyorsunuz. Bunu, bunu yine biz P, P tutalım. P W M çünkü ben burada potansiyometre ile buradaki L E D'in hem parlaklığını kontrol edeceğim hem de buradaki servo ile gene per-, potansiyometre ile servoyu kontrol edeceğim. Bu kısmı da geçtikten sonra burada bizim okumaya başlamamız için iki tane fonksiyon, bir, ta-, bir tane değişkene fonksiyon tanımlamamız gerekiyor. Bu da I T değişkenine util iterator, iterator board diyoruz. Bu yani şöyle söyleyebiliriz bunu. Ee, okumak için değer, e, okumak için portu açık tutuyor. Veri yollayıp veri alıp yollamaya başlıyor bu şey bu şekilde. Fakat analog bir veri okumayacaksanız bunu kullanmanıza gerek yok. Bu olmadan da kodunuz çalışacaktır. Şimdi burada bir tane sonsuz döngü açtım ben. Sonsuz kere tekrar etsin diye. Burada bizim potansiyometreden gelen değeri bu şekilde. Burada pot rate değişkenine tanı, pinine tanıdığım değişken. Daha sonra read fonksiyonuyla bunun bundan gelen değeri okuyorum. Ben burada kolaylık olsun diye hem gelen değerin tipini hem de değerin kendisini konsola yazdırmayı tercih ettim. Daha sonra kullanımı gerçekten çok basit. Normal Arduino gibi. Daha sonra burada board dot digital on. Burada dijital bir çıkış vereceğimi board'dan ve bunun onuncu pin ve dokuzuncu pinden yapacağımı. Bu çıkışa da değer değişkenini yaz. Değer değişkenini yazacağımı burada belirtiyorum. Burada hem ona hem dokuza bu şekilde bizim burada potansiyometreden aldığımız değer değişkeni yazacak. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Bu arada ben size şeyi de göstereyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi buradan gelen değerimiz float. Burada aldı potansiyometrenin sıfır ile bir arasında, buna dikkat edin, sıfır ile bir arasında değerini görüyoruz. Bunu şuradan bu şekilde kıstığım zaman görebilirsiniz ki hem servo hem de ışık, servo sağa dönüyor, ışık kısılıyor. Işığı iyice kısalım. Sola çevirdiğimiz zaman da ışık artıyor. Servo da sola doğru hareket etmeye başlıyor. Bunu nerede kullanacağımıza gelirsek, eğer ki siz yüksek kapasiteli bir bilgisayardan bir çıkış almak istiyorsanız, mesela bir şeyi takip ettirmek istiyorsanız veya işte örnek olarak bir alarm verdirmek istiyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Başka bir tane daha örnek göstereceğim size şimdi. Burada gördüğünüz gibi uygulama bu şekilde. Burada isterseniz servo kullanabilirsiniz, isterseniz step motor sürebilirsiniz. Arduino ile yapabildiğiniz her işi, temel bu tabi. İlerleyen zamanlarda daha değişik şeylerin de uygulamalarını da göstereceğim. Burada Arduino ile yapabildiğiniz her şeyi Python üzerinden yapabiliyorsunuz. Şimdi bunun size bir tane kullanımını göstermek istiyorum. Buradaki kod, çalışan kodumuzu bir durduralım. Orada açık olsun. Bu Object Tracker'ı açalım. Şimdi ben burada bir tane Arduino tanımladım. İlk önce burayı tekrar anlatayım. Burada sadece bir tane L E D yak diye bir tane fonksiyon tanımladım. Burada L E D yak fonksiyonumun içine pin, hangi pini kullanacağımı ve ne, ne yazacağımı, yani çıkışa sıfır mı bir mi vereceğimi söyledim. Burada yine aynı şekilde com dörde bağlı dedim benim Arduino. Ondan sonra buradan dijital olarak output olduğunu söyledim. Bu üst kısım zaten aynı. Şimdi kodumuza gelelim. Bu kodu, şu alt kısmını boş verin. Burada ben bir tane if dedim. If bloğu açtım. Dedim ki eğer benim tanımlanan objem, bu görüntü işlemenin konusu aynı zamanda obje tanımlama. Dedim ki ben burada eğer dedim benim tanımlanan objemin ismi aeroplane ise, uçaksa yani, Arduino bu kendi oluşturduğum şey. Fonksiyon şurada import ettim. O şurada görebilirsiniz. Burada import ettim ben kendi oluşturduğum şuradaki Arduino dosyasını.
Daha sonra burada dedim ki eğer dedim benim tanımlanan objem uçaksa Arduino, kendi yazdığım Arduino fonksiyonuna git. Arduino Python dosyasına git. Orada L E D yak fonksiyonu, fonksiyonunu bul. Pinimi on olarak ayarla ve bir çıkışını ver. Eğer ki Aeroplane uçak tanımlanmazsa tekrar, tekrar Arduino, benim import ettiğim Arduino dosyama git. Python dosyama git. Oradaki L E D yak fonksiyonunu bul. Yine onuncu pine gir. Fakat bu sefer sıfır işlemini yap. Şimdi açıldığı zaman zaten daha kolay bir şekilde göreceğiz. Ace Combat oyunundan aldığım bir görüntü bu. Güzel bir oyundur <laughs> bu arada. Şimdi burada gördüğünüz gibi Aeroplane tespit ettiği zaman yandaki ledimiz yanıyor. Bunu şu şekilde yapabilirdik ki ileride bunun örneklerini de göstereceğim. Bunu merkez noktası kabul edelim. Şu noktayı. Bu uça-, uçağın, yani şuradaki uçağın buradaki merkez noktasına göre ilerleyen zamanlarda biz burada servo veya step motor kontrol etmeye başlayacağız. İşte sağa, sağa döndüğü zaman sağa, sola döndüğü zaman sağ, sola, küçüldüğü zaman ileri gaz vereceğiz. Ya, mesela şu şekilde yaklaştığı zaman gazı keseceğiz. Bir de biraz daha uzaklaşmış, uzaklaşması için gazı keseceğiz. Yani bir iha algoritması yazacağız bunun için. Aynı şekilde sadece iha algoritması değil, arabanın bir arabanın başka bir arabayı takip etmesi için mesela şu anda algılamıyor, L E D söndü. Bu da bizim buradan aldığımız görüntüyü oraya rahat bir şekilde aktarabildiğimizi gösteriyor. Yani ilerleyen zamanlarda bunun örneklerini daha çok gö- göreceğiz. Şimdilik sadece bir genel giriş olarak Python kullanarak Arduino'yu nasıl kullandığımızı anlatmak istedim. Yani kullanmamızın sebebi de tamamen bu. Bilgisayarda görüntü işleme yaptıktan sonra eğer ki Raspberry veya nvidia Jetson kullanmıyorsak bizim onların sahip olduğu gibi dijital giriş çıkışlarımız veya analog giriş çıkışlarımız yok. Ben mesela bu bilgisayar şu anda kendi bilgisayar, kendi, bu görüntüyü kendi bilgisayarımda işliyorum. Ama bu işlediğim görüntü sonucunda çıktılarımı herhangi bir tane mekanik sisteme çıkartabiliyorum. Serial bağlantıyla Arduino'ya yolluyorum. Daha sonra Arduino'da bu gelen sinyali tekrarlayıp yorumlayıp ona göre çıkışlarını kontrol ediyor. Bu uygulama, uygulamamız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.